Namaz azandan önce çıkacaksın. Geç kalmamak nedir? Yani geç kalmamakın esprisi tekbiretül ihrama imamla yetişeceksin. Ne demektir bu? Yani azandan önce geleceksin. İmam kad kâmetis sala Allahu Ekber derken sen orada saftasın. Yok gelmişsin ikinci rük'atte, üçüncü rük'atte yetişiyorsun. Bunun anlamı nedir? Namaza erken geleceksin, sünnetini kılacaksın, imamla beraber Allahu Ekber diyeceksin. Tekbiretül ihrama yetişeceksin. Hasan el Basri rahimahullah ne diyor? İmamların imamı Hasan el Basri. Diyor kırk sene camide cemaatin yüzünü görmedim. Ne demektir bu bilir misiniz? Yani her zaman ön safta oturuyor, en sonda kalkıyor. İlk önce geliyor, en son kalkıyor. Cemaatin kim cemaatte var camide yüzüne, yüz yüze gelmedim camide diyor. Şimdi en önce kalkan ne yapar? Hemen çıkar, her çeşin yüzünü görer oturmuş, hepsini tanır. En sonda gelen en sonda oturur. Her şey çıkarken o da bakar kim çıktı camiden görer. Bu en önce gelmiş, en son kalkıyor. İşte Hasan Basri nübüvvet medresesinin mezunudur. Biz de olmamız lazım. Ne yapacağız? Tekbiretil ihram, bir de ön saf. Çünkü ön saf nedir? Bereketlidir. Bak bereket nerededir? İmamın tam arkasındadır. Sonra sağındadır. Sonra solundadır. Sonra birinci saftadır. Sonra ikinci saftadır. Yine aynen imamın ikinci saf imamın arkasında, sonra sağında, sonra solunda ve hakeza. Saf gittikçe arkaya ecir azalır. O zaman ne kadar önde tutsan o kadar iyidir. Ama bu önde tutmak da değil, bazı uyanıklar var. He, en son geliyor, hemen zigzag yapıyor, gidip en önde oturuyor. Sen ki kimiyle alışveriş ediyorsun? Kimin, kimiyle bahsediyorsun? Bu Rabbil Alemin'dir. Melekler yazıyor. Yazıyor. Cuma günü namaza gelirken diyor ki ilk önce gelen bir deve kurban etmiş. İkinci gelen bir inek. Üçüncü gelen bir koç. Dördüncü gelen bir tavuk. Beşinci gelen bir yumurta. Sonra azan okundu, Allahu Ekber. Ben yumurta saatinde geldim. Milleti aziyet vererek onların üzerine çıkarak gittim. En önde bir boş yer buldum, oturdum. Deve mi veririm ben? Allah Teala her şeyi biliyor. Onun için tekbiretül ihramı idrak edeceğiz.